Evet, Soğuk Savaş'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yetenekli mi yetenekli bir baba kız ikilisi bizimle beraber.
Ben ve kaptan.
Kaptan ve Boğaç.
<laughs>
Kaptan.
<laughs>
Merhabalar efendim.
Ben de aynı. Boğaç ben.
Ben de Doğaç.
Biliyorum. Bu benim ekibime şakamdı, özür dilerim. Hamdi Alkan ve Zeynep Alkan bizimle beraber.
Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
geldiniz efendim.
bulduk.
Hoş bulduk. Bir de Ayşe Alkan olacaktı ama o şu anda üniversitede, evde bizi seyrediyordur muhtemelen.
O daha yeterince komik değil, pişiyor. Sonra gelecek, biraz daha büyüsün.
Hazırlanacak.
Altını kısalım yavaşça. Peki.
Şakalarınız hazır mı efendim?
Zor bir yolculuktu ama iyi olacağımızı düşünüyorum yani.
Zor mu?
Evet.
Çok iyi.
Bir anda aşırı fazla bulduk.
Telefonum vardır ya Zeynep, telefonum çaldığında bu programa çağrıldığımda bir gerilmiştim <laughs> belgeselinde. Ama bayağı bir araştırdım. Yapılmayan şaka yok. Olsun gerçekten.
Biz yapılmayanları da yapılmış gibi belki de.
Biraz da bizim suçumuz, evet.
<laughs>
Ama bir dipnot düşelim.
<laughs>
Hamdi Hocam az önce içeride yazdı ve hemen böyle bir masanın kenarında hızlıca yazdı.
İnanılmazdı gerçekten ya.
Zeynep ise
Ben hiçbir şey yapmadım mı?
Yaptım.
internetten bakıp falan.
Hayır, ben de yazdım.
<laughs> 2 saat yazdı
Hocam
Hayır, o
kız.
lütfen söyler
benim, ben.
<laughs> Yok yok.
misiniz?
ChatGPT ile baş
ChatGPT.
Hayır.
Ama ChatGPT,
başaydı, gördüm.
Ben gidiyorum programı bırakıyorum.
dur gitme, kadırdan çıktın gel.
Kadir.
ChatGPT'ye bak şimdi, ChatGPT'ye soruyorsun ama o hakikaten şaşırır.
Bir de robotik cevaplar veriyor.
Yok, beceremiyorum.
Ben
Çok kötü.
Tabii.
sabah böyle biraz fikir versin diye kullandım.
Ha.
Ama komik değillerdi. ChatGPT silesim geldi hani.
Ben bir kere Soğuk Savaş şakası yapabilir misin falan dedim. Bana Amerika Rusya Soğuk Savaşı ile ilgili <laughs> şakalar
Evet, evet.
Bir şey diyeceğim.
yapmaya başladı.
Garip
Bu
Falan diye.
şakalar.
arada bu yapay zekadan mı buradaki?
Ben de kendim yazdım.
O kim ya, ben miyim dedim lan, akrabamız mı? O Boğaç.
Bunu bilmiyorum.
Ha. Neyse. Hakikaten o kim?
O bizim bir nevi arka plana koyduğumuz abimiz.
Abimiz.
Ha, anladım.
Başardınız.
Evet, çok
Evet.
Komikti.
Kendisi şöyle ünlü bu arada.
çok keyifsiz gülüyor.
Gülmesine rağmen gözleri ağlayan bir abimiz.
Evet.
Bakın, dikkat edin.
Keyifsiz gülüyor.
Evet.
Mona Lisa duygusu vardır yani.
Evet.
Evet.
Mona Lisa. Okey.
Bizim programı güzel özetliyor diye düşündüm.
Soğuk Savaş'ın temsil suratı.
Evet. Peki. Peki.
O zaman şakalar da hazır. Herkes hazırsa bölüm başlasın diyelim.
Başlasın.
Gülersen kaybedersin.
Evet abi, bizde konuklar başlar. O yüzden senin şakanla başlayalım.
Başlayalım.
Okumadan falan yapacağım.
Okumadan yapacağım.
Süper.
Muazzam yani gerçekten.
Muhteşem.
Şimdi ben uzun süredir yönetmenlik yaptığım için böyle bir takım araştırmalar yaptım. O konuyla ilgili bir soru sormak istiyorum. Kolay aslında, bulacağına eminim.
İnşallah kolaydır abi.
Evet, ışıklar içinde uyusun. Rahmetli Kemal Sunal'ın birçok tartışmalı sahnelerinin olduğu ve tartışmalı sahnelerinden dolayı tekrar tekrar çekilen bir filmi var. Tekrar tekrar çekilen bir filmi. Bu filmi hangisidir?
Hangisidir?
Davaro.
Güzel başladık.
Güzel başladı.
<laughs> Ben düşünüyorum gerçekten var mı öyle bir şey diye.
Evet yani davar o.
<laughs>
<laughs> Var o ama davaro. Evet, evet.
Gayet güzel. Kobra Murat'ın karikatürü nasıl adlandırılır?
Kobra Murat'ın karikatürü nasıl adlandırılır? <laughs> Diye adlandırılamaz herhalde. Nasıl adlandırılır?
Çizgi roman.
Ha, evet, çizgi roman.
Biraz daha etnik, biraz daha etnik tarafına gittim.
Evet, çizgi roman biraz daha fena değil. Evet, fena değil. Güzel.
Cevap duymadan önce
Teşekkür ederim abi.
Çok güzeldi.
daha mutluydu abi.
Evet. <laughs>
Daha iyi bir şey gelir
Biraz gözüm
Evet.
bence.
seyirmeye başladı burada.
<laughs>
Peki. Afrika'yı sever misin?
Bayılırım. <laughs>
Neresine bayılırsın falan? Afrika'yı ise bayılırım genel olarak.
Somali inanılmazdır abi.
Muazzam. Peki soruyorum. Soruyorum. Afrika'da en çok karbonhidrat üretip tüketerek kilo almayan hangi ülkenin insanlarıdır?
Hangi ülkenin abi?
Kamerunlular.
Of. <laughs> Benim bunları öğrenmem gerekiyor. Baba şakaları yavaştan.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Efendim merhabalar.
Sizleri burada görmek çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Sizleri de öyle. Sizin kendi stüdyonuzda.
Çok çok teşekkür ederim. Evet.
Biraz geç geldik, doğru, kusura bakma.
<laughs> Hayır, ben zamanında geldim.
İyi şanslar.
<laughs> Yapabilirim.
Şans öpücüğü olmadan o. Gel seni de öpeyim.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Ver bir alt dudak.
Rakibi öpmeyeceksin.
Yok. İyi şanslar.
Genelde kaptan öpüyordu bizde ama. Katılımcıların biri tarafından zorla yarıştırılıp aç bırakıldığı, zorbalandığı ve bir bir eksildiği yerin adı nedir?
Survivor.
Değil. Soğuk Savaş.
Oo, ters köşenin böylesi. Şimdi zaten bu kadar basit olamaz diye düşündüm cevabı.
Olamazdı değil mi? Evet.
Ama hani hadi onu da söylemek zorundayız.
O vardır.
Çünkü gerçekti yaşadıklarımız.
Abi bu arada kusura bakma, şakaydı, yanlış anlamadım.
Ama hiç aç bırakmamış gibi durmuyorsun.
Bebek kuzular nasıl süt ister?
Nasıl?
Me me.
Bir kere inanılmaz iyiydi falan. Hiç beklemiyordum bu kadar iyi bir taklit. Çalışıldı mı bu? Yoksa zaten yapabildiğim bir...
Şimdi buldum. Siz bana ChatGPT diyordunuz ama ben orada tabii bunları çalışıyordum.
Çok iyi, çok iyi. Ya bizim de demek ki işin performans kısmına birazcık
Ben teşekkür ederim.
Tabii.
şey yapmamız lazım.
O yüzden kaptana.
Evet.
Ben M diyordu filan herhalde, ses egzersizi filan yapıyordu. Meğerse bildiğin soru yazıyormuş orada.
Tabii önce mailiyorum bir de... Bir dakika.
Oha. İnanılmaz.
Evet.
Yunus.
Aslında ben yanlış doğdum. Ben farklı bir vücutta hayata geldim.
Ertesi gün böyle. Yunus.
Muzun neden güven problemi var?
İnşallah yine bir taklit gelmez. Neden?
Çünkü soyulup duruyor.
Oynuyordu ama yani. <laughs> Güzel.
Şimdi güldünüz mü?
Ama ne için soyunduğu da önemli.
Lütfen. Muzun tercihi. <laughs> Muzun tercihi.
Ne yapayım, basayım mı? Basmasam mı?
Sincaplar ne zaman ibadet eder?
Ne zaman?
Kunduz vakti.
<laughs>
<laughs>
Bu güzeldi.
Güzel.
Tebrik ederim.
Rica ederim.
2 puan birden alabilir. Ben kendi puanımı da veriyorum.
Ah, eksik olma.
Değişiyor muyuz?
Kadın yüzerken evet ağlamaya başlamış.
Yüzerken.
Arabesk şarkılar söylemeye başlamış. Perişan olmuş. Bunalıma girmiş.
Ama yüzüyor hala.
Yüzüyor. Neden?
Neden?
Yüzdüğü yer koymuş.
Şey yani hüzünlendim niye bilmiyorum hocam.
Ya ben ama dramatize ettim.
Kızın durumuna mı hüzün?
Yani ne yaparım? Yani dikkat edin. Bundan sonra koyda yüzerken aklımıza gelir o.
Vallahi hüzünlendim. Tamam hocam o zaman. <laughs> Bir kunduz.
Ne oldu?
Peki karanlıkta yola çıkanların gönül dostu olan alim kimdir?
Karanlıkta yola çıkanların. Şimdi akıllı adam arayan şey vardı. Neydi o? Diyojen miydi o? Yok değil. Kim? Hangi alimdir? Merak ettim. Nedir?
Farabi.
Farabi mi? <laughs> Güzeldi.
Eyvallah.
Güzeldi. Güzeldi.
Bravo. Bravo ajan.
Güzeldi. Bir de onun bir versiyonu daha çıkar. Kısa Farabi, uzun Farabi. <laughs> Ben hakikaten bu defa senin çok kolay bileceğin ve uzmanlık alanın olan, dikkat ettim performansına, oraya da girdim. Sinsi sinsi fısıltıları da dinledim. Kolay, çok kolay. Bak, Süpermen İBB başkanı olsaydı kuracağı sosyal dayanışma uygulamasının adı ne olurdu?
Tamam.
Çok kolay.
Ne olurdu abi?
Clark Kent Lokantası.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Ben diyorum sosyal sorumluluk projeleri benim uzmanlık alanım ama
Evet, evet, evet.
yani şaka orada. Neyse. Sınırları koruyamayıp giriş çıkışları kontrol edemediği için nüfus planlamasında krize, sosyal yapıda
Dejenerasyon.
dejenerasyona
Hı hı.
Zor bir kelime.
yol açan
Sizi anlıyorum.
Evet.
o isim kimdir?
Zaten dejenerasyonu söylediğim için kimdir?
Babam.
Başarılı.
O giriş çıkışlarda çok sıkıntı yani hakikaten.
Zeynep, Zeynep, Zeynep değişelim mi? Ben ruhumu teslim edeyim şurada. Çok güzeldi gerçekten, muazzamdı gerçekten.
Çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim.
Zeynep'ciğim gel.
Babama teşekkürler buradan.
Çok gerçekten.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Babama hakaret ettim. Siz nasılsınız?
Ben de ettiğinizi fark edip durumu düzeltmek için geldim.
Evet. Babama övgü mü vereceksiniz?
Baba sizi çok seviyor.
Daha tanımıyorsunuz.
<laughs> Tamam, sevmiyor.
<laughs> Yok yok, çok sever.
<laughs>
Ben de hepinizi çok severim.
Ben de öyle.
Yani.
Şimdi yapacağım bir kapı şakası. Yani ben o kapı şakasını yaptıktan sonra hani bir tıklattığında aynen.
Bayılırım. Ne? Ha, tak tak. Kim o?
Çok iyi.
Çok iyi.
Hazır mısınız?
Hazırım. Kim o?
Richard Gere.
Hoş geldin. <laughs>
Zeynep.
Aa, çok güzel.
Bunu yapma ya, bunu bence tarihten ve bütün sosyal medyadan silelim böyle.
<laughs> Bunun kesitini alacaklar biliyorsun değil mi?
Özür dilerim.
Bu seni kovalayacak.
Belki Richard Gere bir gün bu programı izleyip ki benimle gurur duyacak.
Zeynep şeyi yapsaydın.
Çok kısa bir zaman dilimi var.
Zeynep şeyi yapsan daha güzeldi. Namazı sen kılma Jack Nicholson filan, o da var yani.
Aa. Not alıyor.
Bak yapılmamıştı.
<laughs>
Özgür Özel sertçe eleştirmesi gereken gündeme ne tepki vermiştir?
Nasıl tepki vermiştir? Güzel. Güzel.
Teşekkür ederim.
Temiz. Tıkırında. O zaman tamam, soru bende.
Evet.
Hadi bakalım. Richard Gere.
<laughs>
Oymuş ama değil mi? Çok saçma bir oldu.
Erkekler neden araba sürmeyi sever?
Neden?
Çünkü kontrolü elinde sanıyorlar.
Halbuki otomatik araç. Yılanlar nasıl uyur?
Uyumaz ki. Yılanlar uyumaz çünkü göz kapakları da yok.
Bu bir şaka yarışması, bilim yarışması değil.
Bildiğim yerden geldi. Ben belgesel çok izliyorum.
Anladım da ama bu şaka programı, hatırlatayım.
Neyse doğru. Tamam. Nasıl uyur?
Buydu şakam da benim.
Neydi ya?
Gözleri açık olduğu için böyle uyuyorlar.
Doğru tahmin ettim.
Şaka buydu. Doğru tahmin etti yani. Ama
O zaman ben 15 puan alıyorum şu an.
basar mısın? Ben counter yedim. Çok iyiydi. Tebrik ederim.
15 puan vermeyelim. 3 puan olur mu? Yine kazandın ya. <laughs>
Ben bir an çok gaza geldim. Bir fena değil.
Helal valla.
Ama bu aç iyi ya. İki tane cevapsız sorun var.
Abi yavaş yavaş çalış, buraya da gelmeden para kazanmanın yolunu bulacağım.
Buyurun lütfen. Nuri Bilge Ceylan'ın saç kesimine ne denir?
Ne denir?
Director's Cut.
Güzel.
İşte var.
Güzel.
Ama şey çok güzel değil mi?
<laughs>
Yönetmenlerin ismi üçlü olunca çok karizmatik oluyor. O yüzden ben Ahmet Hamdi Alkan
Evet.
Veysel Cihan Hızar.
yaptım. Daha bak Hamdi Alkan olmaz. Jet Li ne bu ya? Lee hemen bitiyor. Üç isim ama hakikaten dikkat ettim mi onu?
O zaman biz programdan sonra nüfus müdürlüğüne gidiyoruz.
Üç isimler daha karizmatik oluyor.
Doğru doğru. Ben de şimdi düşündüm de.
Hatta sen de o yüzden mi kullanıyorsun diye.
Hakikaten.
Ben işte film çekemediğim için çekince üçünü birden <laughs> kullanacağım. Modern
Deppun.
tıbbın çaresiz.
Zorlamıyor çünkü Urfalı.
Bak Hamdi Hocam partnerini öptü, destekledi. Bunlar benden dalga geçiyor şu anda ya.
Ya bir şey, bir sevgi, bir şefkat, bir...
Olacak. Ay çok kötü bir şey öpecekler beni. <laughs>
Aa, sevgi. <laughs> İşte bu.
Hamdi Hoca'yı tercih ederdim bir yere.
Gülmüyorsam ayıp etmişimdir şu öpücüklerden sonra.
<laughs>
Bunu bir daha yapmayalım mı? <laughs>
Modern tıbbın çaresiz kaldığı o ilimiz hangisidir?
Bütün illeri düşünüyorum şu an.
Çok uzun sürer gibi.
Kimdir?
Cevap çok kısa. Ağrı.
Ay evet. Ben de Bitlis diyecektim de ne alaka?
Hakikaten alakalı.
Hakikaten ha.
Çok alakasız işte. Ağrı güzelmiş.
Şimdi bir akrabamızla ilgili soru soralım o zaman. Sürekli bunalımda, iniş çıkışlarda, sürekli ağlıyor.
Benden bahsediyormuş gibi oldu.
Ya yani bu akrabamız kimdir bizim?
Evet.
İniş çıkışlarla.
Hayatımızda olan biri sürekli.
Akrabamız yani bizim.
Hı hı.
Yani hangi akrabamız olabilir bu?
Hangi akrabamız?
Depresyondayım.
Kaptanın da rapçi ismidir.
Evet. <clears throat> Vardır ya, o ustalık döneminde yapılan şeyler. Hay Allah, hay Allah.
Devlet Bahçeli'nin gündeme oturan açıklamalarına karşı Özgür Özel ne yapmıştır?
Ne yapmıştır?
Hiçbir şey. <laughs>
Ben yani bunun karşısına artık hakikaten şapka çıkarırım ben.
Olur mu abi? Lütfen.
Peki.
Konsantre ol, sadece yapabilirsin. Sana güveniyoruz. Bütün Türkiye.
Asla yapamazsın. Hiçbir işe yaramayacak. Aynı annem gibi.
Hollywood'lu bir aktrist var.
Tamam abi.
İç çamaşırlarını çok rahat şekilde giyiyor. Kim bu? Hollywood'lu aktrist.
Kim abi?
Susan Sarandon.
Güzel. Ben de şey dedim.
Çok güzel.
Donald.
Biraz tam bir baba şakası.
Sana evet.
Sen de baba oldun.
Evet.
Çok mutlu oluyorum. Çok güzel.
Çok iyi.
<laughs> Çok güzel şakalar öğreniyorum.
Sinirlenen Fenerbahçeli'ye her şeyi dersinde bir şey diyemezsin. Ne diyemezsin?
Ne diyemezsin?
Sakin ol şampiyon. Bunu ben yazmadım. Çok özür dilerim, bir açıklama.
Damarıma bastınız.
Bunu
Hepimizin. Bütün Fenerlilerin.
bir izleyicimiz yazmış. Aşağıda ismi yazıyor. Benim değil. Buradan izleyicimizin mizah duygusuna tebrikler diyoruz.
Evet.
Evet.
Gözyaşımız pıt inşallah bir gün diyoruz. Çorap neden delinip durur?
Neden?
Çünkü ayak uyduramaz.
İnsanlar ne zamandan beridir ayıplarını botanik ile örterler?
Ayıplarını botanik ile örterler.
Hı hı.
Yani toprak mı atıyorlar?
Yok, bitki kızım.
Biliyorum da işte. Yani eğer benim botaniği bilmediğimi düşünen bir babam varsa sen beni tanımamışsın.
Şu kaşın arasını tuttu.
Hayatım şaka programı.
Biliyorum ya ben de ya.
Sorumuz şuydu. İnsanlar ne zamandan beridir ayıplarını botanikle örterlerdi?
Ne zamandan beri?
Doğuştan beri.
Yalnız o resim de geldi insanın gözüne değil mi?
Yani gelmese iyi olurdu.
Duygulandım.
Gelmeseydi iyi olurdu.
Şöyle. Onu koyarsınız.
Evet. Yok. <laughs>
Soğuk Savaş'ın bu bölümünde tabii ki dostluk kazanmadı. Siz kazandınız.
Yok yok, siz
<laughs>
Tebrikler.
kazandınız.
Tebrik ediyorum. Hayır, biz kazandık.
Sağ olun.
Lütfen.
Böyle mi olacak?
Birlikte kazandık.
Birlikte mi kazandık?
Birlikte mi?
Biz dostluk ve beraberlik kazandı diyeyim. <laughs>
<laughs> Biz de mi kazandık?
Böyle ayrılıyormuşuz
Teşekkür ederim.
Öyle oluyor mu?
biz.
Çok çok keyifliydi vallahi. Bir şey diyeceğim, çok güzel. <laughs> Bir şey diyeceğim, çok güzeldi.
Ben de hislerinizi alacaktım zaten.
Çok keyifliydi.
Çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederiz vallahi. Yani tebessüm yaratmak, an yaratmak çok keyifli.
Bizim için çok keyifliydi.
Çok sağ olun, var olun. Bütün kamera arkasındaki arkadaşları, bizi
Bizim için de çok güzel bir anı oldu.
Evet, bizim için de yani.
seyreden, telefonlarından seyreden sevgili seyircilere de hepsine de teşekkür ederim.
Like atanlara
Herkese.
Like atan,
Like
özellikle.
evet.
atanlara,
Lütfen beğenmeyi unutmayın
Evet, evet.
yorum yapanlara,
deyip sana girerler.
Linç edenlere, bilinçlilere,
beğenin. Onu
Oo.
o filan.
yapmasınlar falan.
Lütfen linçlemeyin.
Evet, tamam.
<laughs>
Onu yapmasınlar.
Teşekkür ederim. Yapmayın.
O zaman bizim şöyle bir olayımız var. Biz kazananlardan bir kazanma hareketi istiyoruz ama geri sayıyoruz ve o sürede onlara hazırlanma süresi bırakmıyoruz. Yani 3, 2, 1.
Ben elini tutmaya çalışıyorum.